Bu ümmeti en hayırlı ümmet yapan küntüm hayra ümmetin uhricet linnas. İnsanların arasından çıkarılan, ümmetlerin arasından çıkarılan en hayırlı ümmet sizsiniz Allahu Teala buyuruyor. Peki bu hayırlılığı neyle kazandınız? Te'murune bil ma'rufi ve tenhevne anil münkeri ve tu'minune billah. Üç tane vasıf sayıyor Mevla. Bir, çünkü siz iyiliği emredersiniz. İnsanlara hakkı hakikati anlatırsınız. Benim ayetlerimi insanlara ulaştırırsınız. Belliğu anni velev aye. Bir ayet olsun tarafımdan duyurun buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün ümmetine, bunu hocalara sade buyurmadı ki. Bütün ümmetine bir ayet olsun benim tarafımdan ümmetime duyurun, ulaştırın. İyiliği emredersiniz, kötülükten nehyedersiniz ve Allah'a iman edersiniz. Bak üç vasıf. Bunlar kimde varsa ümmetin en hayırları. Allah'ım bu ümmetin en hayırlarından olmayı cümlemize nasip eylesin. Cümlemize ilim, amel, ihlas nasip eylesin. Duymadıklarımızı Rabbim bizlere duyursun. Duyduklarımızla da amel etmeyi Rabbim nasip eylesin.